Evet, şimdi çevirdim kamerayı ama bu sefer de bayağı bir kısmını kadraj dışında atmak zorunda kaldım. Şöyle ucra bir köşeye geçeyim. Olabildiğince çok şey alsın. Tamam. Tekrar söyleyeyim o zaman. Şu an İspanya'da Barcelona'dayız. Mobile World Congress'e biraz ara verdik. Aslında tam ara vermiş sayılmayız çünkü şu anda biraz da bu XZ'nin testi için buraya Sony bizi getirdi. Böyle enteresan bir yer olsun ki kameranın kabiliyetlerini daha iyi görelim diye. Tabii XZ bize yabancı bir şey değil de yine de böyle yerlere her zaman gelemiyoruz. Şu an canlı yayındayım. Şimdi burası bir kilise ama 1880'lerde yapılmaya başlanmış. Mimarı Gaudi bir kazada ölüyor ve yarım kalıyor. Çok acayip bir yer burası. Hani normal bir mimarisi yok. Normal bir kiliseye benzemiyor. Gotik bir mimarisi var. Bu tam bilgisayar oyunlarında gördüğünüz yerlerden birisi. İşte Bloodborne'un içinde gibisiniz. Gaudi'nin mimarisini anlayıp inşayı devam ettirmek istiyorlar ve en sonunda çözüp, olabildiğince çözüp devam ettiriyorlar. Şu an 2020'li yıllarda bitmesi planlanıyor buranın. Çünkü halkın parasıyla yapılıyor. Dolayısıyla böyle hani milyar dolarlar yok arkasında. Yavaş yavaş yapılıyor o yüzden. Halk yardım ettikçe bir taş daha konuyor üstüne. Şöyle gideyim. Şimdi bakın burada çok niye böyle acayip dediğimin sebebini anlatacağım. Demin daha iyi gözüküyordu dikeyde ama artık olduğu kadar. Şimdi bakın. Şu an gösterdiğim yerler aslında ağaç olarak tasarlanmış. Şunlar ağacın gövdesi. Yani burası aslında bir orman. Gaudi bir orman tasarlamış. Ormanda tabii neler var? Ağaçlar var. İşte bu sütunların her biri bir ağaç. Yukarıya doğru görüyorsunuz dallanıyor. Ve şunu tasarlamış. Bakın. Şimdi gösterdiğim camın renkleriyle bu tarafın renkleri aynı değil. Bu taraf gün doğumunu simgeliyor. Biraz daha mavi. Bu tarafta akşam güneşinin batımını simgeliyor. Halbuki bu şu anda zaten öğlen saatlerindeyiz. Yani şu an zaten aslında öyle bir durum yok ama burada o efekti veriyor. 7/24. Tabii gece değil de gündüz. Burada sürekli bir taraf gün doğumunu simgelerken bir taraf gün batımını simgeliyor. Ve ortamın bütün aydınlatması bu doğal ışık sayesinde harika gözüküyor. İki şey, iki renk bir arada karışıyor. Yapay aydınlatmalar da koymuşlar tabii ama onlar çok zayıf. Onları mümkün mertebe ettirtmemişler buralara. Şöyle biraz daha ilerleyelim.
Bakın işte aynı bir orman havası. Sütunları nasıl bölmüş yukarıya doğru. Bunların hepsi ağaç dalı şeklinde tasarlanmış. Bu renkler falan şahane. Ne kadar size aktarabiliyorum bilmiyorum tabii. Evet, 2026 yılında bitecek göya. Şöyle ilerleyelim. Şurada bir hüzme var, size onu göstermek istiyorum. Tabii sonuçta dini bir mekan olduğu için sessiz olmak gerekiyor. Evet, şuradaki hüzmeye dikkat edin. Hepsi kasıtlı olarak tasarlanmış. Böyle gözüksün diye. Şunlar da dört havari. En yukarıda da Allah varmış. Onun tasviri var. Şurada da İsa asılı duruyor. Gaudi çok inançlı bir insan. Bu buranın dış kulesi. Bunu şu an içeride olduğum için tabii doğal olarak görmüyorsunuz da 172 metrelik bir kule tasarlamış. Bir sürü kule var. Ama esas kule 172 metre. O 172 metre burada bir dağ var. Gaudi diyor ki işte insanın yaptığı hiçbir şey Allah'ın yarattığından yüksek olamaz diyor ve şeyi orada tutuyor. 172 metre olarak tutuyor. Dağı geçemiyor. Kulenin boyutu. Evet, şimdi size bir şey göstereceğim. Bakın burası kript. Gaudi de buradan gömülmüş. Aşağıya inemiyoruz ama Gaudi'nin felsefesi şu: böyle gizli yerler yok. Herkes her şeyi her yerden görebiliyor.
Şöyle görelim. Heh. Şurada altar var. Vallahi tam Assassin's Creed'in mekanı, biz yukarılara da çıktık da orada tabii çekmiyor. Onlara fotoğraf galerisi yapacağım, orada bakarsınız. Biz bayağı bir kuleye çıktık. Kule dediğim bizim cami minareleri gibi aynı içi. Daracık koridor bir kule içinde küçük küçük merdivenler, tutuna tutuna gidiyorsunuz. Ama işte hala işte burada gördüğünüz gibi yapım aşaması devam ettiği için her yerine girmek mümkün değil. Vallahi beğenmediğim bir şey yok. Çok güzel bakılmış tabii. Turistik bir mekan. Sonuçta parayla giriyorsunuz, bedava değil. Daha çok yerine girebilmek isterdim. Bakın şuralara modern merdivenler var. Onlar tabii sonradan eklenen şeyler de var. Şuralarda, şu gösterdiğim yerde korolar oluyor. Oradan ilahi söylüyorlar. Tabii buranın akustiğiyle nasıl bir şey oluyordur tahmin etmek zor.
Я дома сплю по 6, по 7 часов. Сейчас все уже не могу 6.
Yalnız şuradaki ışık oyunu muazzam. Gün batımı, gün doğumu aynı yerde ve tamamen bir ormandayız şu anda. Şöyle gideyim. Burası gotik mimarisi. Şurada da planı var. Orayı göstereyim. İşte bu da planı. Dikkatli bakarsanız bir haç görüyorsunuz ortada. Bu az önce gösterdiğim haç dışarıdan hiçbir şekilde belli olmuyor. Çünkü bir bütünlük yok. Her şey her şeye değmiyor. Hatta etrafındaki kuleler burayı sarıyor.
Dışarısı da muazzam. Şöyle. Yayın 4.5G. Buradan aldık bir kart. Fazla bir hafızası yok. O yüzden çok şey yapamıyorum. Kendi telefonumla fuardan yaptığım canlı yayını beğenmedim. Kendi hattımla pardon. Her ne kadar Turkcell de olsa tabii buranın yerel hattı gibi olmuyormuş. Şöyle. Evet, şimdi burası bu kadar. Dışı daha da muhteşem gözüküyor da orayı fotoğraflarla yapacağım artık. Buraya gelirsiniz, yolunuz düşerse mutlaka uğrayın. Mimari açıdan böyle şeyleri görme fırsatı çok fazla olmuyor. Evet. Şimdi sonlandırıyorum. Bakarsınız yine geri gelirim. Sonraki canlı yayında görüşürüz.